Tabii ki şu anda açılışını gerçekleştirdiğimiz cemevimizin yasalarda yerinin olmadığını da hepimiz biliyoruz. Biz Türkiye'nin her tarafında açılışlarda, temel atma törenlerinde her yerde dile getiriyoruz. Bizim cemevlerimizi yasal statüye kavuşturmadığınız sürece Alevlere yaptığınız hizmetin bizim için bir kıymeti yok. Önce ibadethanemizi tanıyacaksınız, sonra hizmeti zaten biz alırız. Eşit yurttaşlık temelinde baktığımızda da cemevlerin yasal statüye kavuşmaması, halen bir ibadethane sayılmaması devlet nezdinde Alevler açısından bir zuldür, zulümdür. Dolayısıyla Sayın Valim buradayken şahsında yukarıya iletilmek üzere Isparta'dan da böyle bir talebin olduğunu yukarıya Cumhurbaşkanlığı nezdinde iletilmesinde kendilerinden arz ediyorum. Tabii ki son zamanlarda özellikle cemevleri üzerinden ve Diyanet İşleri Başkanlığımızın başkanlığının yapmış olduğu bir takım Alevlerin kabul etmeyeceği, hiçbir zaman kabul etmediği, etmeyeceği cemevleri Diyanet açısından, Türkiye açısından bir kırmızı çizgidir deyip bunun ibadethane sayılmamasını, bizim de Diyanet İşleri Başkanlığı'nın da bu ülkede kırmızı çizgimiz olduğunu her zaman dile getirdik, getiriyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı bizim için Devlet Su İşleri, Karayolları Genel Müdürlüğü'nden hiç farkı yoktur. Bugün de Karayolları Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu hizmetten Türkiye'deki tüm halklar, herkes faydalanıyor. Devlet Su İşleri'nin yaptığı tüm hizmetlerden din, ırk, milliyet, mit, millet, milliyet ayrılmaksızın herkes bundan faydalanıyor. Ama bugün Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yaptığı hizmetten maalesef ki maalesef tek bir dinin tek bir mezhebi faydalanıyor. Tek bir mezhebi. Bu da bizim için bir zuldür. Ve Diyanet İşleri Başkanlığı bu ülkede durduğu sürece de bu ülkede laiklikten bahsetmek de mümkün değildir. Laiklik nedir? Laiklik toplumsal barışın güvencesidir. Dolayısıyla Alevler, Alevler açısından da bu ülkede Diyanet İşleri Başkanlığı olduğu sürece de o ülkede laiklikten bahsedilemez. Önceden hepimiz şikayet ederdik. Genelkurmay'ın ülkedeki vasiyetinden, ülkedeki siyaset üzerindeki etkisinden herkes hepimiz şikayet ediyorduk. Bugün o şike, o kalktı. Şimdi bir Diyanet İşleri Başkanlığı üzerimize çöktü. Bugün siyasetin, siyasetin üzerinde adeta şeyini yürütüyor.
Konuşmacı lütfen. Konuşmacıya lütfen müdahale etmek istiyorum.
Edemezsin, buyurun.
Siz, siz bu kadar ayrımcı olduğunuz sürece, bu siyaseti buraya soktuğunuz sürece cemevleriyle Alevileri aynı yere koyamazsınız.
Dolayısıyla dolayısıyla
Konuşmalarınıza dikkat edin. Bizim Diyanet İşleri Bakanlığımız, Başkanlığımız, Baş, Cumhurbaşkanımız her şeyiyle cemevlerinin de yanındadır, Alevilerin de yanındadır, Sünnilerin de yanındadır, Kürtlerin de yanındadır.
Herkesin yanında.
Oturur musun lütfen?
Siz konuşmanızı bırakmadığınız sürece ben oturmuyorum. Burası siyaset meydanı değil.
Siya- siyaset meydanı değil.
Burada siyaset yapamazsınız.
Bizim burası siyaset için kimse...
Burada biz, biz cemevinin açılışına geldik.
Evet.
Senin siyasetini dinlemeye gelmedik. Sen başka yerde yap siyaset.
Ben bir Alevi kurumunun genel başkanıyım. Ben siyaset yapmam.
Hiçbir şey önemli değil. Burada yapamazsınız bunu.
Alevilerin temel taleplerini dile getirmekle yükümlüyüm.
Arkadaşlar benim de burada burada kınıyorum bunu.
Dolayısıyla
Bu konuşmayı kınıyorum ben.
olabilir Sayın Valim.
Kapatın lütfen.
Burada siyaset olmaz.
Kapatın lütfen.
Biz burada siyasetçileri zaten konuşturmadık ki.
Ben oturmuyorum.
Burası siyaset yeri değil.
Konuşmacı, konuşmacı bırakmadığı sürece ben oturmuyorum.
Tabii keselim.
Lütfen.
Yok yok. Hayır hayır.
Bizler buraya, bizler buraya Cumhurbaşkanımızın temsilcisi olarak geldik.
He, biz emek verdik. Bu emeği kimse şey yapamaz. Yani
Ben burada Cumhurbaşkanının temsilcisi olarak buradayım.
yanımızda böyle bir şey olur mu?
Bu cemevini, bu cemevini ben yaptım, biz yaptık, hepimiz yaptık.
Hayır. Valimiz devamlı ya. E, tabii ki. Tabii ki. Olmaz böyle bir şey.
Buranın betonunu da ben döktüm, buranın elektriğini de ben verdim.
Her şeyi. Tabii ki. Her şeyi.
Buranın pencerelerini de ben yaptım.
Olmaz öyle şey.
Burayı hep biz yaptık. Ayrımcı olamazsınız. Bu memleket sizin gibi düşüncelerle zaten bu hale geldi.
Biz ayrımcılıktan yana değil, barıştan yanayız.
Bırakın lütfen. Kapatın. Tamam. Kapatın. Oturmuyorum. Konuşmacı ayrılsın, öyle oturacağım.
Tamam. Lütfen.
Tamam, böyle bekleyeceğim.
Rica ediyorum.
Bekleyeceğim böyle.
Lütfen bakın.
Kaldırsın.
Bakın lütfen. Tamam.
Kapatsın. Hayır, hakaret ettiremem ben. Hükümetime, Cumhurbaşkanıma, Diyanet İşleri Başkanıma ben hakaret ettirmem.
Efendim, hayır.
Hayır, hakaret var.
Başkanım da bize hakaret etmeye hakkı yok.
Yapmayın.
Biz burada Biz burada hiç kimseye hakaret ettirmeyiz.
Kapatsın konuşmacı. Alın arkadaşı. Tamam. Alın arkadaşı. Alın başkanım.
Ya herkes karışmasın lütfen ya.
Alın. Alın konuşmacıyı.
Tamam. Bitireceğim. Bitir. Bitir.
Özetleyin.
Aç mikrofonu aç.
Evet. Hayır abi kapatıyorum program. Abi kapatıyorum.
Lütfen kürsüden alın, aksi takdirde Herkes birlik olalım.
Tamam tamam dayı. Hayır hayır. Hayır Veli abi.
Tamam, selam.
Tamam abi biz birlik yani biz onu.
Çok teşekkür ederim. Lütfen artık uzatmayın ya siz de. Uzatmayın yani, bu kadar insanlar demek ki tepki gösteriyor yani.
Ya uzatmıyorum ben birader. Tamam.
Bu kadar insanlar size tepki gösterdiğine göre demek ki yanlış bir şey konuşuyorsunuz.
Tamam bırakın gençler, bırakın bitirsin. Son bir cümleyle tamamla.
Hayır yanlış.
Hayır bırak bırak.
Abi.
Hayır ya, burası siyaset yapılacak yer mi ya?
Sen son cümleni söyle. Abi aç söyleyeceğim ben. Aç şunu aç.
Ben de değil o ya. O içeride orada.
Başkanım. Tamam,
Son cümleni lütfen.
Teşekkür ederim.
Bağla geçiyor.
Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Yaralı yaradan yardımcımız olsun. Ben yanlış bir şey söylediğimde hiçbir zaman düşünmüyorum.
Makas makas.
Ve bu gerçekten biraz da havanın sıcaklığı. Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu İnanç Yol Erkan Başkanımız Sayın Cafer Kaplan dedemizi özellikle buraya davet ediyorum. Ve tabii ki diğer yol önderlerimizi de kısa bilgi verelim. Birazdan sevgili Cafer Kaplan dedemiz Gülbenkimizi okuyacak. Sonra içeri girilecek. Yukarıda Cem odasında da her zaman olduğu gibi doğruluğa, iyiliğe, dürüstlüğe meydanımızda dostluğa, barışa semah döneceğiz. Yukarıda Cem odasında birazdan onu da gerçekleştireceğiz. Evet, söz sizde Sayın Cafer Kaplan dedem. Buyurun. Mikrofonu tabii artık size verebilirim.
Bir, e, sizden ricam önce bir gülbank yapacağız. Alevi inancında ibadet yerine girerken bir gülbankımızı yaparak içeri girmemiz gerekiyor. Çünkü burası bizim Alevilerin ibadet yeridir. Bu ibadet yeri e, kutsallarımızın isimleriyle, değerleriyle açılır ve içeri gireriz. İçeri girdikten sonra da e, bir belki şey yaparlar. E, içeri ses ses bir zahmet tam böyle yerine
Sefa.
keramet olunca mikrofonlar da susturuyor. <laughs> Evet sevgili canlar, değerli dostlar, e, tüm canlar dediğimizde Alevi inancında büyük küçük olmaz, herkes candır. Eşikteki de beşikteki de herkes aynıdır bizim gözümüzde. Bu açıdan bugünkü bu ibadet yerimizin açılışını yaptıktan sonra e, bildiğiniz gibi Alevi inancında semah ritüeli ibadetimizin bir parçasıdır. E, bu meydanda dönmeyeceğiz. Yukarı cemevimizde ibadetimizi yerine getireceğiz. O açıdan da bugün burada bu cemevimiz barışa, kardeşliğe, dostluğa vesile olan bir cemev olması dileğiyle diyoruz. E, çünkü Alevilikte insan kutsaldır. Daimi der ki kainatın aynasıyım. Madem ki ben bir insanım, hakkın varlık deryasıyım. Madem ki ben bir insanım. İnsanı kutsal gören, o hümanist düşüncelerle, hak evren insanda, doğada, o hak Muhammed Ali değerleriyle bütün o güzellikleri insanda yaşatan Alevi inancının bugün bu cemevi açılışından sonra inanıyoruz ki buradaki yönetim, Sabriye Başkan, diğer bütün arkadaşlar bundan sonra da Alevi ibadetinin o, o kamilliğe giden yolu işleten bir cemevine dönüşecektir. Eliyle, eline, beline, diline sahip olan, özüne, sözüne sahip olan, yetmiş iki milleti bir gözle gören e, bu cemevini ibadetsel bir anlamda yürütecek bir ibadete dönüşecektir. O açıdan da Cemevlerimiz bizim kutsalımızdır, ibadet yerimizdir. Bugün burada Gülbank'la içeri gireceğiz. Daha sonra da içerideki yapılan yerleri gördükten sonra da lokmalarımızı birlikte paylaşacağız. Evet canlar, şöyle kurdeleyi tutabiliriz. Hepiniz Alevilikte el ele el hakkadır. Herkes eksiğiyle noksanıyla burada bir hani derler ya, tamamlayacağız. Bismillah, Allah Allah. Menzilimiz, uğrumuz, yolumuz açık olsun.
Allah Allah.
Hak Muhammed Ali yolunda üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların, on dört masumu pakların, on yedi kemerbestlerin, kırkların katarına, didarına nail olasınız.
Allah Allah.
Hak Muhammed Ali bizleri doğruluktan, doğru yoldan, bu dergahtan, bu birliktelikten ayırt eylemesin.
Allah Allah.
Hanemize, soframıza, birliğimize, dirliğimize haram karıştıranlara fırsat vermesin.
Allah Allah.
Dileğimiz tüm dünyadaki insanların barış ve kardeş içerisinde yaşamasını Hak Muhammed Ali nasip eylesin.
Allah Allah.
İrfanımız ilim, kemalimiz bilim, menzilimiz merdi meydanda hak ile adalet tecelli bulsun.
Allah Allah.
Dar-ı Mansur'da, Pirler Meydanı'nda yüzümüz ak, özümüz pak olsun.
Allah Allah.
Şah-ı Şehidi Deşti Kerbela, Pir İmam Hüseyin'in davası bizlere delil olsun.
Allah Allah.
Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin irfanı, Pir Sultan Abdal'ın ikrarı, bütün önderlerimizin gayretleri, öğütleri rahberimiz olsun.
Allah Allah.
Bozatlı Hızır birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin.
Allah Allah.
Nuri Nebi, Keremi Ali, Gülbangı Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli, gerçeğin demine hü, mümine ya Ali. Cümle canlara hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hizmet edenlerin hizmetleri hak katında kabul olsun diyoruz.
Evet, hayırlı olsun. Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Yok, ama istersen burada biz şey yapalım.
Yemek size şey.
Yemeğe falan hiç oturmayalım. Biz zaten görevimizi yemeğe başladık. Dışarıdan çok misafirler olur.